Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yeni antrenmanlarla beraber günlük antrenmanlarımız da değişmek zorunda. Çünkü bu yeni antrenman sisteminde kısa yoldan 8'den 10'a getirmek artık çok mümkün değil. Daha doğrusu mümkün fakat biraz daha zorlu. Bununla ilgili olarak arkadaşlar ben iki antrenmanda hani %98'den 10'a getirdiğimi söyleyebilirim. Şimdi burada arkadaşlar yapılacak husus, yapılacak özellik şu. Ben şimdi 8'den 10'a, gördüğünüz gibi hepsi 10. 3 antrenmanla getirdim ama 3. antrenmanda sadece 5 oyuncu kullandım. Önemli olan, şimdi anlatacağım. 2 tane antrenmanım var. Birinci antrenmanda arkadaşlar 2 tane yeşili ve maviyi geliştirdim. Yani savunma ve kondisyonu geliştirirken ikinci antrenmanda hücum ve topa sahip olmayı geliştirdim. Ve bunun arkadaşlar %90-95 oranında iki antrenmanda 8'den 10'a getirdim. Şimdi hangi antrenmanları kullandım? Yeşilden, yani ilk antrenmanda 3 tane yeşil, 3 tane mavi kullandım. Hatta şöyle şuradan yaparsam daha net anlaşılacak. Bakın burada arkadaşlar kolay, orta, zor, çok kolay, çok zor, orta. Şimdi arkadaşlar yeni antrenman sisteminde antrenman çeşidini belirlerken farklı düzeylerden antrenmanları seçtiğimiz zaman ona göre bonusumuz artıyor. Yani antrenman skalamızda, antrenman seçtiğimiz 6 antrenmanda çok kolaydan çok zora kadar hepsinden olması lazım. Ancak o zaman size ekstra bonus veriyor. Yani sadece hepsini çok kolay veya hepsini orta veya hepsini zor yaparsanız olmuyor arkadaşlar. Hem çok kolay olacak hem çok zor. Bu ikisi arasındaki antrenmanları da kullanmamız lazım. Şimdi ben antrenmanları ikiye böldüm. Yeşil ve maviyi, yani gördüğünüz gibi kafanı kullan, hücumcuyu durdur ve rakibe pres uygulayla 3 tane savunma antrenmanı aldım. Kolay, orta, zor. Isınma, spor salonu ve uzun koşuyla da çok kolay, çok zor, orta 3 antrenmanı aldım. Ve bununla arkadaşlar %13,5 kondisyon düşüşüyle beraber hemen pardon şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi 8'den 10'a doğru yeşil ve mavi oldukça ilerledi. Şimdi bakın hatta 8'den 10'a geldi mavi, yani kondisyon. Yeşil de bayağı geldi ama gelecek. Şimdi onu anlatacağım. Şimdi geri kalan kırmızıyla sarı. Bunun için de arkadaşlar ikinci antrenmanı kullandım. Burada da 3 sarı 3 kırmızı yaptım. Çok kolay kolay kolay. Gördüğünüz gibi 3 sarı antrenman. Şut tekniği, kanat oyunu, hızlı kontratakla da orta, zor, çok zor. Üçünü kullandım. Şimdi bu üçü ve üçü yani 3 sarı 3 kırmızı ile beraber arkadaşlar antrenmanlarımızı yaptığımızda da otomatikman hemen şöyle göstereyim. Şuradan gördüğünüz gibi 8'den 10'lara, hatta kırmızı biraz daha yüksek olduğu için daha fazla gitti. Bayağı iyi bir şekilde seviyesi yükseldi. Yani kırmızı, sarı ve mavi, yani kondisyon üçünde 10 yaptık. Yeşil çok o kadar olmadı. Çünkü onu zaten gördüğünüz gibi daha düşük seviyeli antrenmanlardan seçmiştik. Ama 8'den 10'a çıkartmak için sadece ve sadece şu. Kafanı kullan, hücumcuyu durdur, rakibe pres uygula. Bu 3 antrenmanı aldım. Hatta şöyle göstereyim bakın. Yani kolay, orta, zor 3 antrenman aldım. Ve bunu yapmak için de arkadaşlar yeşil kimi geliştirecek? Savunma oyuncularını. Yedeklerden, yedek ve rezervlerden 5 tane savunma oyuncusu seçtim. Ve bu antrenmanı yaptığım zaman da arkadaşlar, pardon, hemen şöyle hop 8'den 10'a geldi ve geçti. Gördüğünüz gibi bu küçük antrenman farkıyla beraber de otomatikman yeşili de yaptık. Ne oldu? İki antrenmanla mavi ile yeşili, bir antrenmanla mavi ile yeşili, bir antrenmanla kırmızı ile sarıyı oldukça yüksek seviyeye getirdik. Hatta yeşilde gördüğünüz gibi ilk antrenmanda bakın 8'den %75 falan gelmiş oluyor. Şöyle göstereyim. Kolay, orta, zor seçmiştik ama çok yeterli olmadı ve bunu son antrenmanla gördüğünüz gibi sadece bununla yedeklerdeki elemanlarla yaparak bu işlemi sonuçlandırdık. Güzel bir şekilde 8'den 10'a takım bonuslarını arttırdık. Ama kritik olan eşik şu arkadaşlar. Bu takım oyunu. Okey, bunda bir sıkıntımız yok. Ama oyuncularda arkadaşlar bildiğiniz gibi şöyle göstereyim hatta oyunculardan seçerken artık yeni bir değer var. Keskinlik değeri 4 ile 5 arası. Hani bu bizim eskiden bahsetmiş olduğumuz oyuncuların 8'den 10'u performansı vardı ya, bonusu. Burada da arkadaşlar keskinlik değeri 4 ile 5 arasında. Bunu arttırmak için ekstra bir antrenmana daha ihtiyaç otomatikman gelecek gibi. Yani bütün oyuncuları seçip tekrar bir antrenman yaparsak eğer, şu alıştırmalardan değil de, ha bu arada elbette şu var. Takım oyununda arkadaşlar ben antrenmanları biriktiriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Bununla beraber sadece gördüğünüz gibi ben kondisyonu 10'dan 12 yaptım. O şurada. Kondisyonu 10'dan 12 yaptım.
Sarı yani orta sahayı, topa sahip olmayı 10'dan 12 yaptım. Hücumu 10'dan 14 yaptım. Şimdi arkadaşlar savunmayı da 10'dan 12 yapıp bunu da arttıracağım. Bunu kullanmak için de takım oyunundaki şu arkada şurayı biraz daha geçince şuraya bir daha vereceğim. Yani 10'dan 11 yapacağım burayı. Ve sonuç itibariyle bu tarafında yükselmesini sağlayacağım. Bunu yükselttikçe de ne kadar çok takım oyununu yükseltirsek oyuncular o kadar avantajlı olacaklar. Rakibe karşı daha iyi gelişecekler. Tabii daha çok yeşil, daha çok antrenman yapmamız lazım. Ama dediğim gibi her halükarda oyunculara bu şekilde iki bölümde antrenman yaptırdığımızda otomatikman avantajlı oluyoruz. Çok fazla antrenman kasmadan bu şekilde antrenmanlarla sonuca ulaşabileceğiz. En azından bunu gördük. Evet arkadaşlar, bu kısa videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda antrenmanlarla alakalı, gelişmelerle alakalı olarak devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Meccanen kalın.